Bak evlat, defalarca anlattım, yine anlatacağım.
Tarihin en büyük soykırımlardan bir tanesi. Almanlarla işbirliği yaptıkları gerekçesiyle Kırım Türk Tatar halkının tamamının Stalin'in talimatıyla e, cezalandırıldığı e, meş'um bir tarih.
Büyük sürgün. Bir gecede çoluk, çocuk, ne kadar insan varsa tamamının Sibirya'ya, Bozkırlara, Orta Asya'ya sürüldüğü bir tarih.
Yapılan bu sürgünü aslında sürgün değil, soykırım. Amacı Kırım'ın tamamını Kırım Türklerinden boşaltmakmış.
Eğer ben vazgeçersem, sen vazgeçersen işte o zaman kaybederiz. Biz vazgeçmeyenleriz.